Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir şiş örgüsü modeli çıkartacağım. Şiş örgüsü bilmeyenler de kolaylıkla yapabilecekler. Elimde bir adet bebek ipi var. Siz istediğiniz kalınlıkta iple yapabilirsiniz. Ben kalın bir örgü ipiyle yapıyorum. Ama size bebek ipiyle göstermek istedim, daha iyi anlayabilirsiniz diye. Şimdi ben şişime istediğim kadar ilmek atarak örgüme başlayacağım. Ben toplam yirmi adet ilmek attım. Bu modelimizin adı pirinç örgüsü. Kolay bir pirinç örgüsü modeli. Şimdi arkadaşlar bir tek bir düz örüyoruz ilk sırada. İkinci sırada ise düzün üzerine düz, tersin üzerine ters. Hep bu şekilde ilerliyor. İlk ilmeğimizi düz alarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ise tersten örüyorum. Şöyle yavaş göstereceğim. Bakın ters, düz. İplerim tellerine çok ayrılıyor maalesef. Ama ipimin yapısı, kalitesi çok güzel. Bebek ipi çok güzel bir ip yani bu, ben çok seviyorum. Yeleklerde, berelerde bebekler için çok uygun bir ip. Şimdi bu sırayı bu şekilde devam edeceğim. Bir ters, bir düz. Üst sırayı da aynı şekilde düzün üzerine düz, tersin üzerine ters yaparak öreceğiz. Sıra sonuma geldim. Ben sıra sonunda arkadaşlar örmeden alıyorum bunu. Çünkü örgümün yan kısımları düz olsun istiyorum. Bazı arkadaşlar bitimini örüp başlangıcını örmüyorlar. Ben de bu şekilde öğrendim. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi ilkini düz örüyorum her zaman için. Yani e, bütün şiş örgülerinde bu benim için geçerli bir sebep. Çünkü örgümün yan kısmının düz ilerlemesi gerekiyor. Bu ters görüyorsunuz. Terse düz örgü. Düze de ters örgü örüyoruz. Ters, bakın düz olacak bunun üzerine. Bu da düz örgü olmuş. Buna da ters yapalım. Bu şekilde modelimiz çok kolay. Tersin üstüne ters, düzün üstüne düz örerekten pirinç örgülerimizi oluşturuyoruz. Pirinç örgüsüyle neler mi örebiliriz? E, bebek battaniyesi örebiliriz, atkı örebiliriz, bere örebiliriz. Bebek yelekleri. Benim annem genellikle bebek yeleklerine çok fazla <laughs> örüyor. Ben fazla, e, siz de biliyorsunuz, bebek yeleği falan örmüyorum. Genellikle ben tığ örgüsüne meyilim daha fazla. Bakın ters ördük. Burası ters, düz. Bu düz örgümün üzerine ters örgü.
Ters örgümün üzerine düz örgü. Bu şekilde çok hızlı bir ilerleyen bir model. İlmek sayısını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok. Ee, birazdan zaten ben bir askı modeli başladım. Daha kalın bir şişle. Onu göstereceğim sizlerle. Onda daha çok belli oluyor. Şimdi kolay yoldan bu şekilde sizlere anlatmak istedim. İleriki zamanlarda güzel bir pirinç örgüsünden e, eldiven örmeyi düşünüyorum. Sizler de isterseniz paylaşırım. Şu şekilde bakın. Ve demiştim sizlere, bunu hiçbir şekilde örmeden alıyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle hemen bu örgümü ben düz alıyorum. Ters. Bakın hayır. Düz gelmiş örgüm. Hemen ters. Şu şekilde ters, düz. Bu düzüm. Bu da tersim. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Ben sizlere şimdi bir de kendim atkı başlamıştım ya, onu göstermek istiyorum. Bunu size örnek olsun diye çıkarttım. Ama gerçekten şiş örgüsü sevenler için çok güzel bir alternatif. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu bu seviye, bu sayede. İnşallah bir katkım oluyordur. Ben e, daha önce de sizlere söyledim. Çok fazla şiş örgüsü bilmiyorum. Bakın düze düz, ters, düz. Çok fazla şiş örgüsü bilmiyorum. E, bu şekilde bildiğim kadarıyla sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki zaten sen öremiyorsun. Arkadaşım benim elimden bu kadar geliyor. E, yardımcı olmaya çalışıyorum açıkçası bilmeyen arkadaşlarımıza. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde atkı modeli başlamıştım. Şöyle kalın bir örgü modeli. E, ipimi daha öncelerden almıştım ama spagetti olması lazım. Çok emin değilim. Şöyle örgümüzün düzü de tersi de aynı. Ben başlamıştım. Bakın düzümün üzerine ters örüyorum. Terse düz. Düze ters. Düz. Ters. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. Ters. Düz. Ters ve düz. Şu şekilde. Gelinceye kadar devam edeceğim. İster bir atkı boyuna gelince, isterse biraz daha örüp, mesela bu kadar daha örüp bir boyunluk yapabilirim. Çok da şık durur. Rengi de şöyle yakından göstermek isterim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu arada benim şiş numaram yedi milimdi bu örgü için kalın. Kalın şişlerle örmenizi daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü bakın daha çok modelim ortada. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.